Merhaba sevgili anne ve babalar. Çocuğunuzun konuşması ve iletişimi konusunda endişeli misiniz? O zaman doğru videodasınız. Çocuğunuz 3 ila 5 yaş arasında hızla konuşma ve iletişim becerileri geliştirir. Bu dönemde kelime haznesi genişler, cümleler daha anlamlı hale gelir ve çocuk kendini ifade etmeyi öğrenir. Peki bu süreci sizler nasıl destekleyebilirsiniz? Endişelenecek bir şey yok. Her gün çocuğunuza kısa hikayeler okuyun. Resimleri birlikte inceleyin. Bu nedir? Sence sonra ne olacak? Gibi sorular sorun. Kitap okumak kelime dağarcığını hızla geliştirir. Mutlaka ama mutlaka çocuğunuzla gün içinde sohbet edin. Örneğin, bugün parkta ne gördün veya hangi oyunu en çok sevdin gibi açık uçlu sorular sorun. Bu yöntem düşünceyi cümleye dökme becerisini güçlendirir. Tabii ki müzik. Müzik olmadan olur mu? Çocuk şarkıları, tekerlemeler ve ritmik oyunlar sesleri doğru çıkarmayı ve kelimeleri akılda tutmayı kolaylaştırır. Müzikli etkinlikler dil gelişimini eğlenceli hale getirir. Ve en çok sevdikleri tabii ki oyunlar. Oyundan bol ne var ki? Tamircilik, doktorculuk, kukla oyunları gibi hayali oyunlarda çocuğunuzu konuşmaya teşvik edin. Aman küçük oyun arkadaşınızla kavga etmeyin. Bu tür oyunlar sosyal dil kullanımını ve iletişimi doğal yolla geliştirir. Unutmayın sevgili anne ve babalar, çocuğunuzun dil gelişimini desteklemenin en güçlü yolu onunla bol bol konuşmak ve dinlemektir. Tabii ki bol bol eğlenerek. Yıllardır beklediğiniz oyun arkadaşınız karşınızda. Her gün ayıracağınız 15 ila 20 dakikalık kaliteli iletişim, gelecekteki akademik ve sosyal başarısının temelini oluşturur. Kanalıma abone ol ki bol bol hem eğlenelim hem bilgilenelim. Bir sonraki videoda zeka geliştiren oyuncakları tanıyacağız.